Türkiye Cumhuriyeti insan kimliğini, Türk milleti kimliğini ortaya koymadığımız için biz dedik ya başta kendimizden başka herkesi taklit eder hale geldik. Yani kendimizi reddediyoruz, başkalarına evet diyoruz. Şimdi tabi Avrupa seni kabul edebilmesi için senin kimliğinle seni kabul etmez. Ya ne olacak? Bir defa sen kültüründen siyasetine, efendime söyleyeyim örfünden adetine, maneviyatına kadar tamamen bunları değiştirmen şartı vardır. Binaenaleyh Avrupa Birliği'ne giriş sürecinin birinci maddesi de budur. Bunu hiç unutmayın. Yani bu ben Avrupa Birliği'ne girdim diyorsan burada Müslüman Türk kimliği kalmadı demek. Değişeceksin. Efendim sade değişmekle de seni bırakmıyor. Diyor ki coğrafyanda şu kadar etnik grup var. Bu etnik grupların tamamına haklarını vereceksin. Yani bunları da birer müstakil devletçikler halinde tasarruf sahibi yapacaksın. Devletini kurmaya bizi Yugoslavya gibi bölecek, parçalayacaklar. İşin bir başka ifadesi bu. Yani tarifi mümkün olmayan efendim bir yönde bize baskılar yapıyorlar. O Kıbrıs'ta bir adam vardı. Lazütye davası. Bakın bunu şart koşuyor şu anda. Emsal teşkil ederek hepsi dava açacak. 30 milyar dolar gibi bir para ediyor. Türkiye bunu nereden verecek? Yani şeyde Avrupa müktesebatında olmayan efendim bütün ölçüleri önümüze ölçü yaparak koyuyorlar. Yani burada maksat hem zayıflatmak, hem bölmek, hem coğrafi olarak parçalamaktır. Farklı bir izahı da bu işin mümkün değildir. Çünkü bize has, biz onlara has bir millet değiliz de ondan. Yani Batı dünyasının siyaseti farklıdır, kültürü farklıdır. Dini farklıdır, örfü farklıdır, adeti farklıdır, geleneği farklıdır. Sen de farklısın. Elbette adam seni kendine niye kabul etsin ki?